Herkese selamlar, herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlerle kümeler ve dondurulmuş kümeler konusunu işleyeceğiz. Güzel bir konu kendisi ve birçok farklı işte aslında elimizi kolaylaştıran bir konu diyebilirim. O yüzden olabildiğince sizlerin işini kolaylaştıracak noktalarına değinerek bu konuyu da anlatıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi dondurulmuş kümelerden de bahsedeceğiz burada, yani kümelerin dışında dondurulmuş kümelerden de bahsedeceğiz. Çünkü beraber bahsetmemizin sebebi bu iki veri tipi birbiriyle ilişkili. Ben tek tek anlatacağım ancak birbiriyle ilişkili olduğu noktaları da sizlerle anlatıyor ve işliyor olacağız arkadaşlar. Şimdi kümeler tıpkı listeler, demetler gibi arkadaşlar Python'daki veri tiplerinden birisi. Aslında adından da sizin çok rahat bir şekilde tahmin edebileceğiniz gibi kümeleme kavramını kapsıyor. Yani bir ifade var ve bu ifadenin karşılığı veya kesiştiği noktalar bizim için önem arz ediyor arkadaşlar. Şöyle basit bir yapıyla ben başlatacağım. Bir küme nasıl tanımlanır? Bununla başlayacağız. Daha sonrasında detayına iniyor olacağız arkadaşlar. Örneğin bir boş küme oluşturalım arkadaşlar. Bir boş küme olsun bu. Eşittir. Şimdi set fonksiyonuyla biz aslında küme oluşturma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığınızda printle şu şekilde type boş küme dediğiniz anda da zaten sizin için çıktının set yapıda olduğunu, yani bir küme olduğunu arkadaşlar gösteriyor. Şimdi kümenin içerisine illaki boş bir küme oluşturup çalışma yapma ihtiyacında değiliz. Biz içerisine veri depolayarak da işlem gerçekleştirebiliriz. Mesela bir tane şöyle yapalım burayı. Şöyle bırakalım. Bir tane küme oluşturalım. Kümemiz de şöyle bir yapıda olsun. Bakın set yapıyla direkt kümeye çeviriyoruz. Mesela burada bir liste olsun. Bu listenin içerisinde ne diyelim? Yusuf, işte Ahmet ve Ayşe değerleri olsun. Daha sonrasında ben bu kümeyi çalıştırdığım zaman, yani burada print küme dediğim zaman aslında bir kümenin içerisine gruplamış oldum. Bakın işareti de değişti. Burada yapısı değişti. Yani burada type'ını da görebiliriz bu arada. Type küme dediğim anda da çıktı da aleni bir şekilde set yapısını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi küme yapısına neden biz ihtiyaç duyuyoruz bu noktada?
En temel tabirle benzersiz ve değiştirilebilir öğelerin koleksiyonunu tutmak için kullanılıyor arkadaşlar. Bu yüzden kullanırız. Birçok farklı elverişli noktası var. Birincisi benzersizlik garantisi arkadaşlar. Yani bir küme içerisinde aynı öğe birden fazla kez bulunamıyor. İşte bu verilerin benzersiz olmasını sağlıyor ve benzersizlik gereksinimleri olan durumlarda kullanışlı. Örneğin bir liste içinde yinelenen öğeleri temizlemek veya bir öğenin koleksiyonu içinde bir kez bulunup bulunmadığını kontrol etmek için aslında kullanılabiliyor arkadaşlar. Mesela ben şu şekilde bir yapı daha ekleyeyim buraya. Mesela buraya bir Yusuf daha ekleyelim arkadaşlar ve çalıştıralım, ne olacak? Çıktı. Tabii type'ını yazdırdı. Bakın gördüğünüz üzere Yusuf, Ahmet ve Ayşe geldi. Yani biz bunu kümelediğimiz zaman benzer olan, aynı olan değerleri otomatik olarak yok etti arkadaşlar. Buna ek olarak hızlı erişim ve arama özelliği de kesinlikle arkadaşlar bizim için önemli. Yani kümeler öğeleri doğrudan erişmek için bir dizin kullanıyor. Bu nedenle bir öğenin küme içinde bulunup bulunmadığını kontrol etmek hızlı bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Büyük veri kümelerinde bu hız avantajını belirgin bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Elimizdeki listenin boyutu büyüdüğünde aramak vesaire bunlarda problem oluştururken kümelerde olay birazcık daha basit bir formatta gelişiyor arkadaşlar. Buna ek olarak kesişim, birleşim ve fark işlemleri de yine bizim burada avantaj doğuran noktalardan birisi. Küme işlemleri kümeler arasında kesişim, birleşim ve fark gibi işlemleri gerçekleştirmeyi kolaylaştırıyor. Örnek vereyim. İki kümenin kesişimini alarak ortak öğeleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan uygulamalarını göstereceğim sizlere. Bir sonraki avantajına bakacak olursak yine matematiksel işlemler için uygunluk, yani matematiksel olarak işlemler yapabilmenizi uygun hale getiriyor küme olduğu için. Ve son olarak da değiştirilebilir olması arkadaşlar. Kümeler değiştirilebilir, öğe ekleyebilir veya kaldırabilirsiniz. Bu nedenle dinamik veri yapıları oluşturmak için oldukça kullanışlı ve avantajlı diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle veri analizi, veri işleme ve algoritma tasarımı gibi birçok farklı programlama senaryosunda kullanışlı arkadaşlar. Ancak sıralı bir koleksiyon gerektiren durumlarda listeler daha uygundur arkadaşlar. Bu şekilde bir üst başlıkta sizler için oluşturmuş olayım. Dediğim gibi ben bunu illa bir liste formatıyla oluşturmak zorunda değilim. Ben mesela bunu bir karakter dizisinden de çekebilirim. Mesela ben gelip nasıl bir şey söyleyelim? Diyelim ki isim adlı bir değişkenim olsun ve bunun içinde de Şükrü Yusuf Kaya bulunsun arkadaşlar. Ve ben bunu set edeyim arkadaşlar. Geleyim, küme diyelim, eşittir diyelim. Set isim diyelim. Ve printle şu şekilde kümeyi bir basalım, bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi benim buradaki harfleri direkt olarak kümeledi. Yani benim adıma bir sıra gözetmeksizin harfleri keywordlerine direkt olarak ayırdı arkadaşlar. Bu bizim için güzel bir şey. İlerleyen kısımlarda avantajlarını görüyor olacağız arkadaşlar. Şimdi kümelerin metotlarıyla hazır yeri gelmişken uygulamaları noktasına da biraz bakalım arkadaşlar. Şöyle indireyim ben burayı. Şimdi öncelikle clear metoduna bakalım. Diyelim ki bir isim olsun. İşte bu da set Şükrü Yusuf Kaya olsun. Ya da ben burada şeyi kullanayım ya. Direkt Yusuf kullanayım. Çok uzun olmasın ki çalışması kolay olsun. Şimdi ben normalde printle şöylece ismi basacak olursam arkadaşlar, şurayı da biraz temizleyelim. Gördüğünüz üzere benim için harfleri yazıyor. Ancak ben clear yapısını kullanırsam, mesela şöyle bir şey yaparsam, isim nokta clear yapısını kullan dedim. Daha sonrasında yine print isim yap dedim. Arkadaşlar, burada boş bir küme döndürecek bizim için. Yani clear metodu kümenin içerisini silen bir yapıya sahip. Yine aynı şekilde ben şöyle bir şey yaparsam, mesela isim 2 diye bir değişken oluşturdum. Buraya ben ismi copyledim arkadaşlar. Yani şöylece copy fonksiyonunu kullandım. Bu isim 2'nin içerisine isim kümesini kopyalamayı sağlar arkadaşlar. Baktığınız zaman otomatik olarak kopyalanmış oldu. Veya ben geldim, dedim ki ya bu ismin içerisine ben bir tane eleman ekleyeyim. Ne olsun? Hatta burayı şöyle yapalım. İsim kısmını biraz daha farklı bir formatta yapalım. Yusuf, Ahmet ve Mehmet olsun. Bunları da bir sözlük, pardon, liste veri yapısının içerisinde tutalım. Daha sonra isim var ve ismin içerisine ben bir isim daha eklemek istedim. Bakın add yapısıyla beraber ekleyebiliyorum. Geldim, dedim ki git kardeşim, Ayşe ismini de buraya ekle dedim. Daha sonrasında da print isim dedim arkadaşlar ve çalıştırdığım zaman gördüğünüz üzere Ahmet'i de benim için ekliyor oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi benim elimde iki tane mesela sayısal küme olsa ve ben bu iki tane sayısal kümenin farkını bulmak istesem bunu nasıl yaparım? Gelin beraber yapalım. Şimdi küme 1 diyelim, eşittir diyelim. Set fonksiyonunun içerisinde şöyle bir liste tanımlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Küme 2'de de set fonksiyonuyla Şöylece 4, 5, 6, 7, 8, 9 olsun arkadaşlar. Şimdi ben geldim. Dedim ki K1 difference K2 dedim. Bakın şunu bir alalım. Print'in içerisinde çalıştıralım. Ya da şöyle yapalım. Bir fark değişkeni oluşturup bunu içine atalım. Daha sonra print'in içinde farkı bir çalıştıralım. Şimdi bunu ben çalıştırdığım takdirde bakın 1, 2, 3 değerini oluşturdu. Yani K1 kümesinin K2 kümesinden farklı olduğu yerleri, yani farkını otomatik olarak benim için çağırmış oldu arkadaşlar. Hocam ben mesela şöyle bir şey yapmak istesem, gelsem farkını alsam, daha sonrasında farkını direkt olarak sabit bir şekilde K1'in içinde tutsam nasıl olur diye bir mesela soru yöneltecek olursanız, mesela şöyle bir şey olsun. K1'in K2'den farkını alsın ama K2'den farkını K1'in içinde tutsun. Yani şey yapmak istiyorum. Diğer kümeden farkını al, o farkı alınmış kısmını sadece elinde tut diyorum. Bir çalıştırayım. Ne de olduğunu göreceksiniz zaten. K1'i bastırmaya çalıştığım zaman gördüğünüz gibi sadece 1, 2, 3 değerleri bastı. Yani şunu demek istiyorum. Elimde iki tane yapı var. Tamam mı? Kullanıcıların isimlerini tuttuğum iki tane yapı var. Sonradan eklenenleri veya diğer kümenin içinde bulunmayanları ben görmek istiyorum diyelim. Ve onu da sabit bir şekilde kalsın istiyorum elimdeki kümede. O zaman K1 difference update yapısını kullanabilirim. Difference update yapısını kullandığım zaman o K1 kümesini fark şeklinde güncelliyor arkadaşlar. Biraz önce fark diye bir değişkenin içine atmıştık. Ona gerek yok. K1'in üzerinde güncelleme yapsın. K1'i artık farkı şeklinde görsün istedim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki metodumuzsa discard metodu arkadaşlar. Discard metodu da bizim eleman silmemizi sağlıyor arkadaşlar. Dilerseniz şurayı kopyalayayım ben. Şurayı bir şöyle, önce şuraya alalım. Daha sonra şurayı kopyalayalım. Şimdi isim nokta discard fonksiyonuyla beraber ben buradan Yusuf'u çıkarmak istiyorum diyelim. Biraz yukarı alırsam daha güzel gözükecek. Ve temizleyelim. Bakın Yusuf'u çıkarmak istiyorum diyelim. Bakın ilkinde Yusuf, Mehmet, Ahmet şeklinde gelmişken ikincisinde artık Mehmet ve Ahmet kaldı. Yani bir kümenin içinden elemanı bu şekilde çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Yine discard metoduyla aynı işlevi gören remove metodu da var arkadaşlar. Bu da aynı işlemi görüp aynı sonucu bizim için üretecektir.
Hazır yeri gelmişken, şu diğerini kullanmışken çok sapmadan konudan şunu da bir göstereyim. Mesela ben burada hocam tamam ben burada şeyi buldum. Farkı bulduk vesaire ama kesişimi bulmak istiyorum diye düşündüğünüzü varsayalım. Burada da intersection yapısını kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle K1 ile K2'nin kesişimini bul diyeceğim. Kesişim diyelim arkadaşlar buraya ve bu değişkeni şurada çağıralım. Gelin bastıralım. Gördüğünüz üzere 4, 5, 6 ikisinde de ortak olan 4, 5, 6 değerlerini benim için gösterecek arkadaşlar. Yani kesişimini, farkını burada yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben yine aynı şekilde K1'in içerisinde kesişimi tutayım istiyorsam da arkadaşlar intersection update fonksiyonunu kullanabilirim. Intersection update'i kullandığınızda artık K1'in içinde sadece kesişim tarafı duracaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi ben burada kesişim noktasını vesaire görmeye ihtiyaç duymaksızın şöyle bir şey yapsaydım. Hocam bunların kesiştiği bir yer var mı? Kısmını mesela çağırmak isteseydim. Şöyle bir yapı örnek göstereyim arkadaşlar. In disjoint yapısıyla beraber şunu ben gösteriyorum. Ya burada kesişim var mı yok mu sorgusunu yapıyorum. Bakın false değeri benim için döndü. Bu da şöyle bir anlama geliyor. Is disjoint yapısı iki kümenin kesişiminin boş olup olmadığını sorguluyor. Eğer boşsa true değeri dönecek arkadaşlar. Eğer doluysa da burada false değeri dönüyor olacak arkadaşlar. Yani bu şekilde ben metotları sırayla size veriyorum. Daha sonrasında kullanımları için notlarınızı kendiniz alıyor olursunuz zaten. Yine bizim kümelerle alakalı yaptığımız işlemlerden birisi de şeydi, hatırlarsınız. Ya hocam bir küme kümenin alt kümesi mi mesela? Yani mesela ben şunu demek istiyorum. İşte K1'in bütün elemanları K2'nin içinde var mı? Bunu mesela sorgulamak istiyorum. Arkadaşlar bunu sorgularken de isSubnet hatta issubset fonksiyonunu kullanıyorsunuz. Bakın true değeri döndü. Yani şunu demek istiyor bu. K1 kümesi K2 kümesinin içinde var mı? Bunu soruyor arkadaşlar. Ve burada true değeri dönüyor. True değerinin dönmesi de bize diyor ki evet bu bunun içerisinde var. Kesiştiği bir noktada kapsıyor. Yani K2 kümesi K1 kümesini kapsıyor. Bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun tam zıttı K2 K1 deyip şuradaki fonksiyonu da Şöyle yapsak, is superset fonksiyonunu kullansak, bakın burası da true değeri dönecek. Bu da şu anlama geliyor. Is superset yapısı arkadaşlar. Diyor ki K2'nin alt kümesi mi K1? Yani şu buradaki yapının alt kümesi mi? Tam zıttı arkadaşlar. Biraz önce kullandığımız şeyin tam zıttı anlamına geliyor. Ben kümelerin kesişim noktalarını, farklarını vesaire gördüm. Ben hocam birleştirmek istiyorum. İki tane kümem var ve ben bu kümeleri birleştirmek istiyorum diye düşünelim. O zaman da birleştirmek amacıyla şu işlemi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. K2 ile K1'i biz birleştirelim arkadaşlar. Ve union yapısıyla birleştirip kesişim değişkenin adı işlem yapalım da şunu karışmasın ortalık. Şuraya da işlem diyelim. K2 ile K1'i birleştiriyorum ve işlem dediğim bu yapıya bastırıyorum. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 değerlerini benim için arkadaşlar hazırlamış oldu. Evet, başka neden bahsedebilirim sizlere? Mesela şöyle bir şey desek ya, bu iki kümede de sadece birinde bulunan değerleri ben bastırayım. Mesela şöyle bir yapı olsun. İki tane isim listesi var, tamam mı? Farklı olanlarını bastıracağım. Bu iki isim listesinde birinde olup diğerinde olmayan, yani hatalı olan yerleri mesela görmek istiyorum diyelim. O durumda da arkadaşlar şöylece symmetric difference yapıya difference fonksiyonunu kullanıyoruz. Bakın mesela baktığınızda 1, 2, 3, 7, 8, 9 değerleri geldi. Bakın 4, 5, 6'lar ortak ya. Yani iki listenin içerisinde de var ve ben bu iki listenin içerisinde de buradaki elemanları görüyorum. Bu da benim için ne anlama geliyor? Diyor ki benim iki tane farklı yapıda, iki farklı zamanda alınmış isim listem olduğunu varsayalım. Bu iki isim listesinde personel aynı. Her şey aynı şekilde. Ancak farklılıklar var diyelim. Yani benim bu isim listemde var, diğerinde yok. İşte bu gibi durumları mesela farktan ayırıyorduk. Burada da ikisinde de olan yapıları bir görelim. İkisinde de fark olan yapıları bir görelim istiyorum. Yani birinde var olup diğerinde olmayanların hepsini görelim istiyorum. Burada da 1, 2, 3, 7, 8, 9. Peki ben bundan nasıl bir çıkarım üretebilirim? Şunu diyebilirim. Ya demek ki bu yapılar hatalı. Yani şu an şu isimlerin bu listeler içerisinde hatalı olduğunu görüyorum. Ben o zaman şey yaparım. Herhangi biriyle birleştiririm. Ya da bu kişilerin demek ki database'de bir yerlerde hatası var. Ben gideyim bu kişilerdeki yapıları bir inceleyeyim diyebilirim arkadaşlar. Temel olarak bu şekilde söyleyebiliriz burayı da. Şimdi videonun başında da söylediğim gibi dondurulmuş kümeler kavramına da değinmemiz gerekiyor. Şimdi dondurulmuş kümeler de şöyle bir yapıda. Hatırlarsanız şu ana kadar işlediğimiz kısımda Kümeler tarafı değiştirilebilir yapıda. Yani add, remove gibi özelliklerin, metotların olması zaten değiştirilebilir yapıda olduğunu bizim için gösteriyor arkadaşlar. Ancak ben bazı durumlarda öğeler üzerine değişiklik yapılamayan kümelere ihtiyaç duyabilirim. Yani listeler ve demetler arasında buna benzer bir ilişki vardı. Burada da kümeler dondurulmuş kümeler, frozen setler üzerinde farklılık var arkadaşlar. Ben değiştirilmesini istemiyorum. Burası kalıcı bir formatta olsun diye bir istemde bulunursanız arkadaşlar burada frozen set'i kullanmanız gerekiyor. Gelin beraber bir tane örnek deneyelim. Zaten çok uzun bir yapı değil. Çünkü çok metodu yok yani bunun neredeyse. Şöyle bir isim listesini alalım. Bakın arkadaşlar, bunu set değil frozen set olarak oluşturduğunuzda kalıcı bir formatta oluyor. Buna add ekleyemiyorsunuz. İşte remove yapısını çalıştıramıyorsunuz. Birçok farklı aslında bize sınır koymuş oluyor. Bakın ismi de çalıştırdığım zaman frozen set set yazmışız, pardon. Frozen set. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın frozen set yapıda bunun olduğunu, hatta şöyle type olarak önce görelim. Bize gösteriyor. Gördüğünüz gibi frozen set type'ında. Bir de directory kısmını çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi add, remove gibi özellikler burada söz konusu değil arkadaşlar. Update gibi yapılar bizim için yok. O yüzden bu dondurulmuş kümeler bloğu da bu şekilde bizim kullanımımız açısından önemli bir formatta arkadaşlar. Evet, temel olarak kümeler, dondurulmuş kümeler yapısını işledik. Buradaki metotlara baktık beraber. Olabildiğince örnekler üzerinden olayı anlatmaya çalıştım. Ama yine de takıldığınız, kafanızı karıştıran yerler illaki olabilir arkadaşlar. Bunları sormaktan lütfen çekinmeyin. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya, sorularınızı cevaplamaya çalışıyor olacağım arkadaşlar. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.